Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şubat iki bin yirmi bir burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Şubat ayında gerçekten çok motive, e, olacağınız bir ay yaşayacaksınız. Özellikle ayın son yarısında Güneş burcunuza gireceği için işler gerçekten çok büyük anlamda değişecek. E, aynı şeyin üstesinden gelme konusunda beceriniz artacak ve bazılarınız da değişiklikler nedeniyle soğukkanlılığını kaybedebilecek. E, ama ne kadar sakin kalırsanız, e, gelen değişiklikleri ne kadar rahat karşılarsanız her şey o kadar kolay akıp gidecek. E, bu değişimi de çok büyük bir dinginlikle kucaklamanızı öneriyorum. Çünkü bu değişim zaten sizin, e, daha iyiye ulaşabilmeniz için geçirmeniz gereken bir değişim. Tabii bu dönemde çok hassas olacağınızı yine de söyleyeyim. E, tam bu dönem özellikle iletişim kurmaya çalışırsanız çevrenizdeki insanlarla, bu en yakın dostlarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Böylece, e, çok daha iyi bir biçimde atlatacağınız bir dönem olabilir. E, ay sonunda daha mutlu olacağınız, hayatın tadını daha güzel şekilde çıkaracağınız anlar yaşayacaksınız. Son aylarda gerçekten iyi dinlendiniz. Ayrıca çalışmak için güç ve enerji de kazandınız. Bu nedenle Şubat ayı, e, işin ve birçok sorumluluğun biraz üstünüze alınması gerektiği bir ay olacak. Yaratıcılık ve parlaklığın yanı sıra doğuştan gelen sezgiler, özellikle finans alanı, alanı ile ilgili ya da finansal konularla ilgili, e, birçok günlük meseleden de kurtulmanıza yardımcı olacak. Şubat ayı balık burçları için özellikle kariyer gelişimi anlamında çok güzel bir, e, dönem olacak. E, hem aile meseleleriyle şimdiye kadar uğraştınız hem de geçmişten gelen bir takım sorunları da çözdünüz. Ama, e, bu dönem dediğim gibi kariyere biraz daha fazla odaklanacaksınız. Çünkü bulunduğunuz yerden daha iyi bir konuma gelmek istiyorsunuz ya da kendinizi geliştirmek istiyorsunuz yahut işinizle ilgili bir gelişim bekliyorsunuz özellikle bu ay. Balık burçları hem kararlıdır hem de iyimserdir, e, ve hiçbir şey onları kolayca alaşağı edemiyor. E, aynı zamanda yardımseverdir. Bu ay ayrıca, e, hayır kurumları ile ilgili ya da insani bir takım faaliyetlerle ilgili bir takım şeyleri hayatınıza dahil edeceksiniz. İnsanlara daha fazla yardım etmek isteyeceksiniz. E, kariyerle ilgili bu kararlı ve iyimser tutumunuz, e, biraz saldırgan davranışlara da dönüşebilir. Çünkü istediğinizi almak için biraz, e, daha böyle saldırgan davranmanız, agresif davranmanız da gerekebilir. Küçük olan balık burçları için yıldızlar pek uygun şekilde kullanılmadığından dolayı, e, umutları pek parlak olmayabilir. Bu bağlamda çocuklarınız da varsa özellikle ebeveyn olarak, e, biraz onun performansını da belki teşvik etmek, e, artırmak için, e, başka yöntemler kullanılması gerekebilir.
E, özellikle böyle, e, sınavlara hazırlananlar varsa ya da böyle, e, okulda biraz daha notlarını yükseltmeye ihtiyacı olanlar varsa ekstra çalışmaları ya da belki özel ders almaları gerekebilir. E, bununla birlikte bazı pratik ticaret ya da işte çıraklık dönemi ile ilgili uğraşan, e, balık burçları biraz daha iyi durumda aslında. E, ama bazıları da biraz asi, e, davranacak bu dönem, özellikle, e, yaşı küçük olanlardan bahsediyorum. E, biraz daha böyle agresif enerjiler özellikle çocuklar için geçerli olacak. Ayrıca Şubat'ın on dokuzundan sonra çiftler, e, gebe kalmak isteyebilir. Yani anne baba olmayı isteyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. E, ama mesleki bir takım zorunluluklarınız nedeniyle eşiniz veya işte partneriniz için, e, zor bir ay sizi aynı zamanda bekliyor. E, ama karşılıklı bir takım konuşmalarla da işleri yo-, yoluna koyabilirsiniz sevgili balıklar. Yani örneğin işte, e, siz anne ya da baba olmak istiyorsunuz ama partneriniz biraz daha böyle kariyer yapma hevesi içerisinde olabilir. Ama orta yolu belki de bulmak için, e, bir takım konuşmalar içerisinde de, e, anlaşmalar içerisinde de olabilirsiniz. Eğitim, e, alan ya da eğitimi devam eden bir balık burcuysanız herhangi bir konuda, e, ne yazık ki yıldızlardan gelen, e, enerjiler dolayısıyla çok olumlu geçmeyecek, e, eğitim hayatları. En azından zor geçecek ya da öyle söyleyeyim. E, bir takım sınavları varsa, e, vermeleri gereken ya da sonuç bekledikleri biraz beklentilerin altında kalabilir aldıkları puanlar. Bu nedenle özellikle rekabete dayalı sınavlara ya da diğer önemli sınavlara katılanlar önceden çalışmalı, yoğun çalışmalı, gerekirse ekstra ders almalı, etütlere gitmeli. E, çünkü e, başarıyı sağlamak biraz zor olacak, e, eğitim alanında özellikle bu ay. E, aslında çoğunuz hedeflerinizi gerçekleştirmek için epeyce mücadele edeceksiniz. E, hani başarıya da normalde hani çok bu mücadele sonunda ulaşılır ama, e, gerek yani bu gökyüzündeki enerjiler dolayısıyla biraz beklentinizin altında kalacak. Hani sonuçlar çok kötü olmasa da beklediğiniz gibi de olmayabilir. Aile yaşamınıza bakacak olursak özellikle Şubat ayı ailenizle eğlenmenin, e, ya da, e, eğlenceli aktivitelerin tadını çıkaracağınız bir ay. Tüm aile etkinliklerine katılırken aynı zamanda eğlenmek için bir takım yerleri de ziyaret edebilirsiniz. Yani belki ailecek gezi düzenleyebilirsiniz. E, orada vakit geçirebilirsiniz. E, hem çocuklarınız hem de aile büyükleriniz bu toplantılardan ya da bu etkinliklerden de gerçekten zevk alacak. Sağlığınıza biraz bakacak olursak gerçekten mükemmel olacağını söyleyebilirim. E, şimdiye kadar biraz stres yaşamış olsanız da bu ay hani sağlığınıza biraz daha odaklanacaksınız. Belki biraz egzersiz, e, sisteminizi değiştirebilirsiniz ya da yapmıyorsanız egzersize başlayabilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek şekilde düzgün gıdalarla beslenmeye başlayabilirsiniz. Hani bir hastalığınız varsa da bu ay onu geride bırakacaksınız.
Yıldızlar özellikle seyahat alanında, e, sizin yanınızda sevgili balıklar. Bu ne demek? Seyahatlerden büyük kazançlar elde edebileceğiniz iyi bir aydasınız. Ee, örneğin bir e, ithalat ihracat işiyle uğraşıyorsanız özellikle ya da işte alım satım işleriyle uğraşıyorsanız ve bunun için de bir yerlere gidip gelmeniz gerekiyorsa bunlardan hem eli boş dönmeyeceksiniz hem de beklentiniz üzerinde bol maddi kazanç elde ederek dönebilirsiniz. E, demiryolu, karayolu ya da işte hava yoluyla e, seyahat edebilirsiniz. Yabancı ülkelere gidebilirsiniz ve hem e, ticaret hem belki de ziyaret e, anlamında olacak bu e, şeyler sizin için, geziler, seyahatler sizin için. Çünkü hem zevk alıyorsunuz hem mutlu oluyorsunuz hem de çok çeşitli fırsatlarla karşılaşıyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Özellikle de batıya yapacağınız e, seyahatler sizin için çok daha güzel sonuçlar doğuracaktır. Şimdi balık burçları hem iyi planlamacıdır hem de Ee, az önce de söylediğim gibi kararlı bir burçtur. Yani vazgeçmez. Dolayısıyla kariyer alanınıza baktığımızda e, işinize verdiğiniz tüm emeklerin meyvelerini bu ay gerçekten muazzam şekilde alacaksınız. Ee, özellikle finansal karşılıklar ya da terfi gibi karşılıkları bu ay bekleyin derim sizlere. Bu ay size tavsiyem kendinizi biraz rahatlatmanız yönünde olacak. Ee, biraz kendi içinize çekilmek isteyebileceğinizden rahatlamak için ya da işte böyle kafanızı dinlemek için ufak çok küçük bir kaçamak, bir tatil belki planlayabilirsiniz. Ee, ki zira yapacağınız bu seyahat ya da tatil belki de işinizle de birleşebilir ee, ve dolayısıyla e, hem eğlenceli hem de fırsat dolu bir e, kaç gün geçirme ihtimaliniz söz konusu olabilir. Ee, hani çok uzun süre uzaklaşmasanız bile dediğim gibi kısa yerlere seyahatlerde sizin e, işinize gelecek, sizi rahatlatacak. E, tabii gittiğiniz yerde bir de e, kişisel alanınıza girmeye çalışan insanlar olabilir e, bu ay. Onlara direnme ya da direnç gösterme olasılığınız da çok yüksek. Balıklar zaten ortadan kaybolmakla ünlü olduğu için hani ortadan kaybolmuş gibi görünmeniz de şaşırtıcı olmayacaktır diğer e, insanlar, çevrenizdekiler için. E, bu arada eğer bir partneriniz varsa ve bu yakın ya da iyi ilişkinizi devam ettirmek istiyorsanız ayın yirmi ikisinde özellikle oluşabilecek gerginliklere karşı biraz temkinli olmanızı öneriyorum. Yani biraz o, o dönem özellikle ilişkinize özen gösterin. Gerekirse o bir sıkıntı varsa alttan alın. Belki de bu ortak bir finansmanla ilgili bir gerginlik olabilir partnerinizle ilgili. Ama hani her neyse problem, bunu yeniden düzenleyerek çözüm bulabileceksiniz. Ee, ya da çok bu çözüm işinize yaramazsa kayıplarınızı azaltarak da e, ortalığı biraz rahatlatabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, biraz daha böyle alttan almanız gereken bir e, kaç gün olacak.
Bu ay ayrıca yaratıcı yönünüzü de parlatacağınız ya da ortaya çıkaracağınız bir takım projeler önünüze gelebilir ve bunlar size ilham kaynağı da yaratabilir. E, bu projelerle işiniz bittiğinde muhtemelen karşılığını da çok iyi alacaksınız. Çünkü bu ay gerçekten parasal an-, e, alanda, e, hanenizi bolluk ve bereket bekliyor. E, hayalleriniz varsa işinizle ilgili ya da kendi geleceğinizle ilgili bu gelecekteki olasılıkların, e, öngörülerini de, e, düzenleyebilirsiniz kafanızda. Bunlara yönelik bir takım planlamalar içerisinde de olabilirsiniz. Bu ay biraz bunlara dikkat edin. E, ekstra çözümler bulmanız gereken ufak tefek bir takım problemler ortaya çıkabilir ama, e, bunlar çok problem yaratmayacak. Önemli olan sizin biraz daha, e, hani var olan strese ya da gerginliğe dayanıp, e, biraz alttan almanız, biraz daha soğukkanlı davranmanız olacaktır. Genel olarak bakacak olursak da Güneş bu ay biraz iç zenginliklerinizi, e, ya da içinizdeki güzellikleri bula-, bulabilmeniz için bir takım fırsatları, e, getirmek üzere on ikinci evinize geçiş yapacak. E, burada tabii en derin korkuları ya da kendi gizli gücünüzü yöneten bölgeye geçtiği için biraz böyle, e, bu anlamda belki bunu, bununla yüzleşmek istemeyebilirsiniz. Karşı karşıya kalmak istemeyebilirsiniz ama dediğim gibi değişim ayı olduğu için değişmekten korkmayın. Çünkü olduğunuzdan daha iyi ya da daha güzel ya da daha, e, yüksekte bir yere, e, ulaşacağınız, e, garanti olacak. Çünkü her değişim genellikle yeni bir gelişimi de bir beraberinde getirir. Tabii on ikinci ev biraz da rüya zamanının evi, rüyaların evi. E, bu dönem biraz daha fazla rüya da görebilirsiniz. E, bir takım öngörüler de size rüyalar aracılığıyla da gelebilir. Aynı zamanda on ikinci evi çatı katınız gibi de düşünebilirsiniz. Bir takım temizlenecek ya da işte, e, hayatınızdan çıkarılması gereken ne varsa çıkarılabilecek, e, yerlere de biraz böyle geri döneceksiniz. O anılara ya da sor-, çözülmesi gereken bir takım sorunlara geri dönecek ve bunları da hallederek, çözerek devam edeceksiniz. Bu ay aynı zamanda sanatsal bir takım fırsatlarla da, e, dolu olacak. Bu ne demek? Daha önce de söylediğim gibi yaratıcılıkla ilgili şeyler de on ikinci evle ilgili olduğu için yaratıcılığınız biraz daha ön planda olacak. Bir takım sorunlara yaratıcı şekilde çözüm de bulmanız, e, söz konusu ve bununla ilgili, e, özellikle sanat alanında çalışıyorsanız, e, daha üst seviyeye gelmek için bir takım fırsatlar da, e, önünüze gelecek sevgili balıklar. Bu bağlamda hobileriniz varsa, e, uğraş, uğraşıyor olduğunuz bunları belki de profesyonel sahaya taşımak, e, ve bunlarla ilgili, e, maddi kazançlar elde etmek de söz konusu olacak. Çünkü bu ay, e, daha önce de söylediğim gibi hem para hanenizde bolluk bereket var hem de beklemediğiniz bir takım gelirler ya da zaten sahip olduğunuz potansiyeli ortaya çıkararak elde edebileceğiniz yan gelirler de söz konusu.
Bildiğiniz gibi Ocak ortasına kadar e, devam eden, hareketi devam eden Merkür de geri harekette olacak. E, neredeyse ayın tamamı gibi. Dolayısıyla e, bu dönem ayarlanmış gibi görünen şeylerde bir takım problemler ortaya çıkabilir. Tekrar sorgulayabilirsiniz planları. Plan değişiklikleri, yanlış iletişim, e, iletişimde hatalar, kazalar, kafa karışıklıkları, belirsizlikler, e, geçmişten gelen bir takım patlamalar, bitmemiş işlerin tamamlanması e, gibi bir takım olaylar e, söz konusu olacak. Bunları e, halletmeniz gerekecektir. Evet sevgili balıklar, gayet güzel bir ay sizleri bekliyor. Özellikle e, şimdiye kadar maddi sıkıntı yaşamış olanlarınız varsa bu ay gerçekten e, bolluk bereket sizle olacak. Gayet güzel enerjiler söz konusu. Şubat ayı burç yorumlarımız bu kadar. Mart'ta görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum ama videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, güzel bir ay tadını çıkarın. Mart ayı da çok güzel ama onun için biraz beklememiz gerekecek. Şimdilik hoşça kalın.